gittim nefesim gitti. Yanaca ya, bırak. <laughs> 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 Bayılacağım şu <uçurtan. gülüyor> Merhabalar. Onunu... <laughs> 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 Why you listen my for real? Bir zekalı. Salak ya. Selam arkadaş. Arkadaş şahlar. Arkadaş şahlar. Lan hep geri zekalısını uyandırabilsek. Adam var, Basmışar. Lan bas gör. Adam üstünü <laughs> adı ne? Bu adı yok. E, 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 e. Geldim ben de geliyorum. Onu da yeriz. Geliyorum. Yeriz, züm, züm. Züm. Geliyorum. Oğlum ben Gülüyor neyim ya? D'ye bas. Ne? Neye basayım? DD. Biliyorum onu. Onu biliyorum. Ben de bastım. Salak. <laughs> Vallahi onu. <laughs> Salak. Gülüşe bak gülüşe. Ölüyor ölüyor. Adıyaman tütülü çıktı içinden Adıyaman tütülü. Adıyaman tütülü. Ben şu